Ya bize kızıyorlar. Niye giriyorsunuz bu aralara, derelere falan diye ama abi arabalar da giriyor. Baksana mesela. Geçebileceği alanlardan geçiyor arabalarda. Hani ceza yazılmasa arabalar da girecek. Biz şu an mesela niye emniyet şeridini kullanıyoruz? Çünkü bize ceza yazılmıyor. O yüzden. Arabalar da girebildiği bütün deliklere giriyor yani. Ya bu motosiklet meselesi değil aslında. Herkes girebileceği bütün aralara, derelere girebiliyor. Ya bu araba kullanıcılarını mesela al motosiklet kullansınlar. Bizim yaptığımız aynı şeyleri onlar da yapacaklar. Çünkü imkanı ne yer veriyorsa onu yapıyorsun işte. Yani bu kadar basit. Yani burada şey demek istemiyorum ha. Yaptığımız şey doğrudur, yanlıştır. Ben o tarafta değilim yani. Bir şey doğruysa doğrudur, yanlışsa yanlıştır. Ama sanki böyle algı oluşturmaya çalışıyorlar insanlar. Sanki bütün yanlışları motosiklet sürücüleri yapıyormuş gibi ama böyle bir dünya yok yani. Araç sürücüleri de çok masum değiller.